Merhabalar. Şöyle Ramuk üstünden herkese selamlar, sevgiler olsun. Duygulu Hayatlar sayfama, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, şöyle milleti göstermeden çevireyim. Şöyle motordayız. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Şöyle ayı öldüren diye
Sıcak ya.
bir ee, nasıl diyeyim, köyün bir kısmı işte ayı öldüren ismi.
Ben geçen sene
Oraya gidiyoruz. Vişne ağaçlarımız var boylu boyunca. Dededen kalan. Sabahki videomda bahsetmiştim. Oraya gidiyoruz. Radyom elimde. Şimdi müzik de açacağım sizlere. İnşallah telif yemeden. Vişne toplamaya gidiyoruz. Ramuğun üzerindeyiz. Şöyle çoluk çocuk doluştuk. Bismillah diyelim. Yola koyulalım. Biz geldik. Vişne toplamaya başladık. Şöyle dolu burası.
şu güzelliğe
Dur annem şu güzelliğini göstersin. Şöyle biraz sonra aşağıda ineceğim. Şöyle şuradan başlıyor. Böyle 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 ileriye kadar hep vişne. Arka tarafta vişne, bu tarafta vişne. Şöyle ramuğun içindeyiz. Şu kadar ben topladım. Bu kadar da annemin. Burası da yengemin. O da benim kızım. Git ablanın yanına, amcası getiriyor. Düşersin. Şimdi ben de videoyu sonlandıracağım.
biraz alalım. Niye kapatıyor?
Kapatam, toplayamıyorum. Siz topluyorsunuz, ben yarım kalıyorum.
Topla, bir şey olmaz.
Şöyle toplayalım.
Ben topluyorum da
Beklediğimizden fazlaca bir vişne varmış bu arada.
ben topluyorum da değerli takipçilere gönderem, yesinler benim elimden.
İnşallah annem size vişne gönderiyor bu arada.
Göndereceğim, siz yiyin.
Yiyin sizler de inşallah.
Cümleten selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Gününüz hayırlı, uğurlu, bereketli olsun. Bizimki çok bereketli maşallah.
Bugün çok bereketli, evet.
<laughs> Bereketli bir gün var bugün. Bereketi yerinde. Rabbim vermiş, dolmuş, taşmış.
Maşallah.
Maşallah.
Bu se geçen sene hiç yoktu bu arada. Bu sene
Bardak senin içindeydi.
termosun içindeydi.
Bu yerli şey, baba dede vişnesi.
Yerli vişne. Dede dedelerden,
Buyurun size gönderiyorum. Afiyet olsun.
evet, aldık, kabul ettik.
Benden. Her zamanki gibi yine ben videodayım.
Maşallah. Evet annem, sensiz olur mu? Sen bu işin başı sensin.
Her zamanki gibi ben, ben yine buradayım.
Beni bu yola iten sensin.
Kaç gündür internet sorunu var.
Dolu dolu dolu. Evet, internet sorunum var.
Sorunu var. Video çekiyor ama çekip atılmıyor.
Videolardan videolarında bahsettim.
Bekliyor videolar.
İnternet sorunum var. O yüzden yükleyemiyorum. Yine paket yaptım. İnşallah akşam bir tane attım. Yine bunu da atabilirsem çok fazla böyle internetimi zorlamadan. Köydeyim zaten, internet çekmiyor.
Bazı köylere internet verilmiş ha.
Bir de böyle daha
Gerek bizim merkez köy internet verildi ama.
ağır oluyor, yüklenmiyor. Akşam sabaha kadar zor yüklemiş. Uyurken yükledim. Burası bizim köyümüzün ayı öldüren dediğimiz bir bahçemiz.
Buyurun size bir daha vişne gönderiyorum. Buyurun yiyin.
Şöyle annem gönderiyor.
Ama ellerimi çok kötü etti vişne. Artık surup mu yaparız?
Şurup şurup.
Reçel mi yaparız?
Reçel reçel.
<laughs> Dolaplara mı atarız bilmiyorum.
Dolap dolap. Hepsi.
Hepsi. Allah'ım yemesini sağlıkla nasip kısmet etsin hepsini de.
Amin. Ben bu gerçekten bu kadar beklemiyordum.
Huzurla, mutlulukla, ağız tadıyla hepsini yesinler.
Ee, her sene her sene geliyorduk vallahi hepimiz böyle bu ekip, bir de halamlar. Allah curcuna. Kap kapan kapana, göçen göçene.
Çok kızım bunu toplamakla bu bitmez. Köy yese bitmez. Bu o kadar ki çok var.
Vallahi. Birbirimizden kaçırıyorduk ha, o kadar da bol. O diyorduk ben toplayacağım, onun önüne atlıyorduk, o diyordu ben toplayacağım. Yani şeyliğine, güzelliğine, yani öyle birbirimize takılmak amaçlı.
Şimdi de kimse
Ama şu anda kimse yok maalesef. Bir tek yengemlerle biz. Yengem de sessiz sedasız topluyor. Hiç yok, tık yok yengemde.
yengem ses çıkarmıyor.
Videoda var. Yengem hiç <laughs> konuşmuyor videodan.
Yenge uzakta seyirci.
Evet, yengem izliyor uzaktan beni.
Desteği.
Konuşmuyor.
Desteği yeter.
A
Dur bir de size yerli bir hakiki akarsu.
Amcam bize bir de ayıldıran suyu getirdi dereden. Efendim. Baba yanan gelem sen anlat ya da amca anlatsın.
Ha şey
Hı hı. Amcanı yengeye ver önce.
Buyurun.
Amcanın yanında toplayayım, amca anlatsın bize.
Versin akarsu, kaynak suyu.
Yengeye ver. Ha.
Hakiki doğal. Hani o alıp da içtiğiniz suların on katı iyisi.
Hakiki doğal bardağımızı görmeyelim. Göstereceğim inşallah biraz sonra gölde. Ver yenge içsin, ben sonra içeceğim.
Helval iç. Bu bardağın seyirli. İçinde su kalmış kireçi yapmış.
Daha
Hı. O arayır daha büyük.
Şöyle şöyle.
Bu da küçük deme, sunu içmemiş. Duygu iç.
Ver.
İçmiyor mu?
İçeceğim, nasıl içmeyeceğim? Elif içti mi? Elif ölmüştü susuzluğundan.
geçen baldızının şeyini almış aradı. Sen Opel var dedim sana sana orada. yedi yüz kırk o yedi yüz elli almış.
Neyi?
Bir araba vardı.
Ha.
Hele ver bunu içsin yine. Maşallah buz.
Resmen yirmi dört saat dolapta kalmış.
Vallahi buz gibi ve çok güzel. Arıtma sularına, karaçalı sularına, hazır sularına vallahi bin basar.
Hadi gidin orada oturun kızım.
Zeynep'e de ve Zeynep'e al yanan Elif.
İçli içli.
İçtim amca, sağ ol, teşekkür ettim.
Eline koluna sağlık. Ölmüşlerin ağzına atsın.
Amin. Ekip dikenin gidenin de rahmet edelim bari.
He. Dikenin,
Dedelerimiz dedelerimiz ekmiş bunları. Büyük dedeler.
dikenin eline koluna sağlık. Nurda yatsınlar.
Allah nur gölünde yatırsın inşallah. Bizden sonra kaç kuşak gelir toplar buradan.
Kalırsa kızım kurur gider. Biz bunların hepsini vişnesinden alıp bahçeye diktik. Tuncay götürdü dikti.
Ne dek bir yerimiz yok ki biz de götürüp
Turgay götürdü dikti. Her taraf böylesi vişne oldu.
bir yerimiz yok ki biz de götürek dikek işte.
Bunun aroması, tadı o asılıdan iyidir. Bunların aroması daha güzel.
Biraz annemin elini çekeyim.
Çek.
Dolu dolu böyle başlı başınca şuranın güzelliğine maşallah maşallah. Dolu böyle dolu. Bir köy toplasa bitmez. Gerçekten bitmez bir köy toplasa.
Çok çok var kızım valla.
Çok kalır üstünde.
Kalır, kim toplayacak? Burada kalacak. İşte bu, bu kuş yesi.
Yerime gitme. Yerin topla.
Böyle tutar, böyle toplayan şey yapmasın diye. Ha.
<laughs> Ha böyle.
Hı hı.
Bir elimde telefon, bir elimde kova, bir elimle de topluyorum.
Öyle işte zor oldu. Bir tane sola çeker toplayasın, güzel olur.
Tripod aldım kendime sonunda. Ama işte hani nereye getireyim? Ancak kendimi getiriyorum.
Arabaları.
Üst baş, kapkacak, kıyafet. Anne. Tamam, videomuzu sonlandıralım biraz. Efe de telefon aşkına tutuldu. Yine devam edelim çekime. Vişnelerimizi topladık. Şimdi ben hem kendiminkini göstereceğim, hem anneminkilerini. Çarşıya gidiyorum, hazırlandım. E Zeynep yukarı çıkmaya gidiyoruz. Şöyle e, bir kovamız annemin. Bunlar da annemin böyle kovalar movalar. Anneciğim. Anne sarımsağımı da götürüyorum. Daha hazır araba bulmuşken. Düğüne gidemezsin bak. Düğün var şimdi. Ee, babam düğüne gidiyor. Ben de onunla beraber eve gideceğim. Ee, hadi Zeynep dedenin arabasına kızım. Ben de babamla beraber eve gideceğim. Ee, babam düğündeyken ben de vişnelerimi halledeceğim. Buzdolabına bırakacağım.
Ki e, burada kalmasın. Babam gelene kadar hallederim. Yıkar buzluğa doldururum. Kışın Rabbim nasip ederse e, bakalım belki kavanozlara vururum. Belki götüreyim en azından. Eve kavuşturayım sağ salim. Benim de yine iki tane kovam oldu. Ee, daha doluydu aslında, böyle ramuğa bindiğimiz için ramuk çarpıştıra çarpıştıra bayağı aşağı indirdi. Vişnelerimiz hazır. Yarın yine gideceğiz nasip olursa. Efendim. Tamam gel kızım. Elif de babamla düğüne gitmek için ağlıyor. Ben gitmiyorum. Babam da tek bakamaz. Babam erkeklerin içinde oturuyor. Elif de bunu anlamadı bir türlü. Neyse benle çarşıya gelsin. Vişnelerimizi topladık. Çok eğlendik. Çok eğlenceliydi inanın ki. Annem dışarıdayım, gel yavrum. Yani bilmiyorum, eğlenceli geçti. Ramuğun üstündeydik. Koşma bir tanem, koşma, buradayım ha. Git bak hele dede babaanne gidin orada ne yapıyor. Git de hadi dede dede gel, hazırız de. Giymiş, kuşanmış. Düğüne gitmek için hazır. Şimdilik size iyi akşamlar. Eve gidiyoruz. İnşallah vişnelerimi halledeyim. Yarın sabah erkenden, bu sefer çoktu beklediğimizden çoktu dediğim gibi. Yarın da nasip olursa gidip pazar için, babam için satılık için toplayacağız. Hani amca? Oo. O yüzden yarın yine oradayız Allah nasip ederse. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Görüşmek üzere. Yine yarın inşallah videolarımla devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.